Erimiş magnezyum florür bileşiği 5 dakika süreyle elektroliz edildiğinde anotta normal koşullarda bu kadar litre flor gazı oluşuyormuş. Buna göre elektroliz kabından kaç amperlik akım geçer demiş. Şimdi arkadaşlar magnezyum florüre baktığımızda MgF2 hangi iyonlar var? Magnezyum artı 2 ile 2 tane flor eksi iyonu var. Şimdi anoda bakalım arkadaşlar. Anot reaksiyonunu yazmaya çalışalım. Anot tarafı artı tarafta hatırlayın. Artı kutup. O zaman buraya eksi yüklü olan flor gelecektir. Yani 2 tane flor yükseltgenme ile flor gazını oluşturacaktır. F2 gazını oluştururken 2 elektron verdi. Peki 5 dakika süreyle elektroliz ediliyormuş ve normal koşullarda 4,48 litre flor gazı açığa çıkıyormuş. 4,48 litre demek, yani 22,4'e bölersek bu 0,2 mol demektir. Flor gazından 0,2 mol oluşuyorsa burada oluşan elektron da 0,4 moldür diyebiliriz katsayısından dolayı. 1'de 0,2 mol oluşuyorsa 2'de 0,4 mol elektron oluşur. Bu 0,4 mol elektron aynı zamanda 0,4 Faraday demektir. Yani arkadaşlar baktığımızda hani 1 Faraday 96.000 ise burada 0,4 Faraday oluştuğunu, yani yükü bulabiliriz. Şimdi bakalım Q eşittir I çarpı T diye bir formülümüz var. Burada yerine yazalım öğrendiğimiz şeyleri. Bakalım. Q yani yükümüz ne kadarmış? 0,4 Faradaymış. O zaman 0,4 çarpı 1 Faraday 96.000 ise onu da yazalım. 96.000 eşittir. I dediğimiz şey akımdır arkadaşlar. Kaç amperlik akım geçtiğini zaten soruyor. Onu bilmiyoruz. Çarpı T de 5 dakika ise 5 çarpı 60 saniye diyebiliriz. Toplamda saniyeye çevirdiğimizde 300 saniye yapacaktır. Şimdi bakalım şöyle. Şuradaki sıfırla bir tane sıfır götürelim. Karşılıklı bundan da götürelim. Yani şurası ne yapar? 30 yapar. Şu sıfırla bir tane daha şuradan götürebiliriz. 96 çarpı 4 eşittir I çarpı ne yaptı burası? 3. 3 ile de 96'yı götürürsek şurası 32 yaptı. Yani I eşittir 32 çarpı 4'ten 128 amper yapacaktır. 128 amperlik bir akım kullanmışız burada arkadaşlar.